Arkadaşlar, bugün yanımda kuzenim Harun var. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Yeni geldik videosunda hatırlı şey yapmıştık, söylemiştim. Şu an Harun yanımda. Harun konuş.
Esselamun aleyküm baba. Evet.
Evet, selam.
Bu videoya bir like patlaması gelir.
Evet, like patlaması.
Gelirse ve indirimde gelirse size 1 milyon kalp atarız, değil mi?
Evet. Şimdi
Öyle bir like gelirse Brawl Stars serinin devamı gelecek.
şimdi burada oynayacağız. Bu yeni harita değil mi?
Evet. Şimdi burada herkes hazır, bunları dağıtacağız. Ölecek ve biz kazanacağız. Hadi giriyoruz oyuna.
Evet, girdik arkadaşlar. Bu videoya güzel like gelsin. 5000 like.
Evet.
5 like gelsin.
Gel bakayım. Gel gel.
Gelir bence.
Gel bakayım gel. Işık buradasın.
Wow.
Ben şuraya gireyim.
Ya ben diğer hesapta daha iyi oynuyorum da.
Ben şu anda kalene içeri girdim, kalede yapışıldım.
Harun, Harun koş bir yere gir. Ha, çok iyi Harun. Çok iyi yaptın. Bak aşağıda şu an burada. Ben yanına gidiyorum. Bekle Harun, ben buna gireyim. Tamam. Hesap modunu aç.
Bir dakika. Bir dakika, benim işim var. Hemen geliyorum.
Ne oldu? Ha, arkadaşlar Harun bir iki dakika bir şey oldu. Ona baktık. Bir şey olmuştu. Tamam, şimdi maça devam ediyoruz. Biz maçı attık ama siz göremediniz. Evet, oynuyoruz tekrar. Sonra videoya şey yaparız. İşte. YouTube, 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 YouTube. Arkadaşlar öldüm. Öldüm, öldüm.
Kaç dakika sürecek?
İşte. Harun. Ben ne yapayım? Üst kata çıkmak istiyorum da çıkamıyorum. Yer yok çıkmak için. Arkadaşlar. Biz gittik. Dur la bak. Evet, buraya aldık bari.
Alo. Ya benim internet. Heh, geldim geri. Ama ya sadece bir tane kalmıştı, onda da gitti. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kısa oldu. Bugünlük yeni geldik zaten. Arkadaşlar bir tane
Dur bir maç daha atalım, bir dakika. Dur kardeşim. Bir maç daha. Yok öyle.
bir maç daha mı? Tamam hadi bir maç daha istiyor Harun. Hadi bir tane daha atıyoruz.
Video
Sonra video bitireceğiz.
bu adamlar onları, adamlar bunları, adamlar işte bunu istedi. Mükemmel oynadım, bunları öldüreceğim.
Evet Harun. Hani arkadaşlar birazcık sessiz oluyorum. Yani diyecek bir şey yok. O yüzden. Şu an buradayız. Ne yapak? Şu bu. Harun. Harun sen benim yanımdan git. Yanımdan git. Başka yerlere git. Savaş. Ben buraya tutarım. <laughs> Arkadaşlar Yeşil'in tuvaleti geldi ama ne yaptı gördünüz. Evet. Buraya aldım. Şimdi buradan uzaklaşıyoruz. Arkadaşlar. Ya bir like atın ya. Hadi yeni gelmediğimiz şeyini. Yani yeni geldik hadi. Atın bir like. Bir like be. Arkadaşlar like sadece. TNT'ye giyelim. TNT'ye. TNT. Arkadaşlar birazcık ekran kötü olabilir. Böyle yapıyoruz. Birazcık. Bir dakika. Heh, tamam iyi görün. Kusura bakmayın. Onu halledemedik hala. Değmedim. Yaparız işte. Ne gibi videolarımız var. Ne kadar. Kanal. Ve işte arkadaşlar maçı kazandık. Harun. Harun video gel.
Video bitti.
Harun.
Video bitti. Kaldı.
Video.
Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz daha çok beğeni gelmesi istiyorsanız, daha çok video gelmesi istiyorsanız like atın, abone olun, zilini açın. Daha çok böyle kalın.
Arkadaşlar.
Görüşürüz.
Harun. Ha, video geldiğin için teşekkürler.
Evet. Evet. Bir dakika, burada videoyu dolduralım. Arkadaşlar ben bir ama videonun sonuna geldik. Like atın, abone olun, zili açın ve bildirimleri açın. Bunu yapmadıysanız can sağ olsun.
Ve
Eğer yaptıysanız adamsınız. Ve videonun bitişi izliyoruz.
görüşürüz, bay bay.
Evet, video bitti.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.